بسم الله الرحمن الرحيم.
Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla inşallah bugün sizlere Rabbimin gönlüme düşürmüş olduğu anlam ve mana taşıyıp günü geldiğinde sizlere de faydası olacağını umduğum birkaç iç dünyamda Rabbimin kalbime düşürmüş olduğu sözlerimi paylaşacağım. Yaşarken Rabbimin bana öğrettiklerinden ümit ediyorum ki faydalanırsınız kardeşlerim. Biliyorsunuz ilim paylaşmakla güzeldir. Düşünmek zordur. Kabiliyet, yetenek ister. Bu yüzden çoğu kişi yargılamayı seçer. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar Kur'an'ı derinlemesine düşünmezler mi? Yoksa kalpleri üzerinde kilitler mi var? Siz neyi yapıp onunla uğraşıyorsanız yaptığınız şeysinizdir. Yapacağınızı söylediğiniz şey asla değil. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Akletmez misiniz? Kendi içine bakmaya cesareti olmayan her kim varsa onun yaşamı bulanıktır. İnsan berrak bir şekilde yol almaya önce kendi içinden başlar. Kaliteniz öncelikle kendi içinize bakmakla berraklaşır. Dış dünyaya bakan ancak düş görür. Kendi içine bakıp kendini sorgulayan uyanır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki bir toplum kendinde olanı değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Allah'ın kendilerini karanlıklar içinde bıraktığı insanlar için aydınlığa çıkmak için sizden yardım istemeyenlere, bu insanlara yardım etmek için asla acele etmeyin. Çünkü karanlıkta kalan herkesin yardıma ihtiyacı yoktur. İnsanların çoğunluğu karanlıkta kalmayı ister. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Sen aşırı bir şekilde arzulayıp çaba göstersen de insanların çoğu iman edecek değillerdir. Uyuşturucu bağımlılık yapar. Unutmayın ki ego, kibir, haset, gıybet ve benzeri şeylerin sizleri uyuşturmasına izin vermeyin. Merhamet ediniz ki size de merhamet edilsin.
Başkasını affediniz ki affedilesiniz. Söz dinlemeyenlere yazıklar olsun. Yaptıkları işin kötü olduğunu bile bile onda ısrar edenlere yazıklar olsun. Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben Müslümlerdenim şirki terk ederek tevhidle Allah'a yönelen kullardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.